<laughs> Size değişik bir şey okuyacağım. Hem katılıyorum hem katılmıyorum ama bunu okumak istedim. İçimden bu geçti. Kişilerin dikkatlerini başka tarafa çevirerek oyalanma ihtiyacı duymalarına yol açan insanlık halleri arasında en tehditkar olanı ölümdür. Çoğu kişi kendisinin yokluğu düşüncesine katlanamaz ve bunu ne kadar unutmaya çabalarsa o kadar çok takıntı haline getirir. Ritüeller onların bu acıyı aşmalarını mümkün kılabilir. Zira bunlar sadece zihni değil, bütün organizmayı işin içine katan pratiklerdir. Endişeden kurtulmanın yolu, Becker'ın mit ritüel kompleksi diye adlandırdığı yapıdan geçer. Becker şunları yazar. Mit ritüel kompleksi takıntıların kanalize edilmesine yarayan bir toplumsal yapıdır. Bu yapı, insanları burunlarının ucuna odaklanmış halde tutarak otomatik olarak güvenlik hissi sağlar ve umutsuzluğu ortadan kaldırır. Umutsuzluğun yenilmesi aktif bir organizma için esas olarak entelektüel bir mesele değil, eylem yoluyla bir kendi kendini motive etme meselesidir. Bir noktadan sonra artık insana daha fazla bilmek değil, kısmen kendini unutarak yaşayıp hareket etmek fayda sağlar. Nevroz, kişisel takıntılı ritüelin geleneksel toplumun sonlanmasıyla birlikte ortadan kalkmış olan toplumsal kabul gören ritüel biçiminin yerini alması durumudur. Geleneksel toplumun gelenek, görenek ve mitleri hayatın anlamına dair bütünsel bir yorumu bireyin kullanımına hazır biçimde sunuyordu. Bireyin yapması gereken tek şey onu gerçekmiş gibi yaşamayı kabul etmekti. Modern nevrozlu da iyileşmek için tam da bunu yapmalıdır. Güçlü ve sarsılmaz bir yanılsamayı kabul edip gerçekmiş gibi yaşamalıdır. Buna hem katılıp hem katılmamakla birlikte aslında sanırım en çok katıldığım nokta umutsuzluğun yenilmesi kısmı. Bunu aslında insanın kendi kendini motive ederek yapabileceği düşüncesi. En çok katıldığım nokta. Neler olduğuna zaten hepiniz çok hakimsiniz diye düşünüyorum. Onunla ilgili bir tekrar tekrar belirli sözcüklerin üzerinden geçmeme gerek yok. Ama normal bir dönemde değiliz. Ve hani bazı yaralar açılır, izi kalır ya. Tam olarak öyle bir dönemdeyiz. Yaralar nasıl iyileşirse bazıları o kadar derin olur ki iz kalır. Dikiş atılmazsa izi kalır. Tam olarak ben biraz bu dönemi böyle görüyorum.
Size merhaba demek istedim. Çünkü çok fazla, çok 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 fazla, yani o kadar bu zamanda hani hem böyle bir birlik, beraberlik gördüm ki öncelikle bu beni inanılmaz derecede etkiledi. İkincil olarak da eskilere dönüp eskileri izlemek, eskilere bakmanızın o kadar iyi geldiğini söyleyen kişi oldu ki biraz hem bunu düşünerek hem bu umutsuzluk, korku, bu bir sürü duygunun şu anda kafamızda, hayatımızda geçtiği dönemde aslında yani sadece o eskileri bırakmak değil, onun üstüne yeni bir şey koymak istedim. Çünkü sonuçta burası dijitalde bir günlük. Umutsuzluk kelimesini çok duyuyorum. Çok yani biraz tepki gösteriyorum olaylara, olan şeylere. Bunun farkındayım. Ve bu tepkimi koymama rağmen çok fazla umutsuzluk kelimesi görüyorum. Umudum yok. Bu bir dönem ama geçecek. Umudumu kaybediyorum gibi. Umudunuzu asla kaybetmemelisiniz. Hayattaki her şey için. Sadece olan olaylar değil, durumunuz için değil, yaşadıklarınız için değil, hiçbir şey için umut kaybedilmemeli. Az önce bahsedilen korku, tek bir korku, ölüm dışında hayatta olan hiçbir şey için umudunuzu kaybetmemelisiniz. Hele olmayacağını düşündüğünüz bir değişim için asla bunun kaybını yaşamamalısınız bu hayatta. Çok fazla yazılıp çiziliyor. Herkes düşüncesini ifade ediyor. Ve şu anda böyle düşünceler negatif, pozitif, kızgın, üzgün, hırslı, sinirli, bütün düşünceler böyle bir bardakta. Şu an o bardak bayağı doluyor. Ve o düşüncelerle, daha doğrusu duygularla o bardakların taştığı bir dönemdeyiz. Herkes için bu böyle. Üzüntülü duygularımız önce oldu. Şu anda bana kalırsa böyle farklı bir faza geçti o duygular. Ve bazı kelimeler etrafında şu anda insanlar böyle birbirlerini tırmalamaya başladığı bir dönem oldu gibi hissediyorum ben. Ama günün sonunda ben sadece bunu her videoda mesela size bir çıktı olsun diye herhangi bir şeyi yani cebinize koymanızı ya da zihninize koymanızı çok istiyorum. O yüzden umutsuzluk Bunu cebinize koymanızı hiç istemiyorum ya da düşünmenizi hiç istemiyorum. Bu zamana kadar yaptığım, söylediğim her şeyi çoğu zaman ilham olsun, çoğu zaman mutluluk olsun ki çoğu zaman zaten amacımın da size bunu olduğunu çok defalarca söylemiştim. Mutluluk konusunda kendime bir misyon ve vizyon edindim, evet, ama bunun üstüne bir de umutsuzluğu ekliyorum. Umutsuz hissedebileceğiniz hiçbir anın olmadığını size var gücümle hatırlatmaya çalışacağım. Önce kendime tabii ki, çünkü ben de birkaç gün böyleydim. Ve çok umut ederek bazı görsellere, bazı mesajlara, televizyona, ekranlara baktık. Umutsuz olduğumuz anlar oldu ama umut edebileceğimiz de çok şey oluyor. Ve umudumuzun boş olmadığını bize hatırlatan. O yüzden bunu size bir hatırlatmak istedim. Bu böyle bir sayfayı çevirmek gibi değil. Sadece bu dijital günlüğe bunu bir not olarak düşmek istedim. Çünkü ne kadar kıymetli oldu, hayatımızdaki bazı şeylerin ne kadar kıymetli olduğunu, bazı şeylerin önlenemez, bazı şeylerin ne kadar önlenebilir olduğunu çok iyi anladığımız bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Ve düşünmeye, ifade etmeye devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben hayat çok kısa demeyeceğim. Bence hayat çok zengin. Zaman olarak bazen algıda kısa gibi gelebilir ama hayatın çok değerli ve çok zengin olduğu birçok an var. Ve bunları yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden size de bunu biraz hatırlatmak istedim. Bu cümleyi aslında böyle görüp biraz üstüne de konuşmak da istedim sizinle birlikte. Çünkü umutsuz olmamalıyız. Umutsuzluk bizi çok aşağıya çeker. Hepimizi bu hayatta çok aşağıya çeker. O yüzden sadece merhaba demek ve umutsuz olmamamız gerektiğini hatırlatan bir şekilde size merhaba demek istedim. <laughs> Sözün özü. Ve özledim. Umarım nispeten daha iyi bir hafta geçirirsiniz.
Umudunuzun yükseldiği bir hafta geçirirsiniz. Çünkü hepimizin buna çok ihtiyacı var. Hayatımızdaki her konuda çok ihtiyacı var. Sizi ne kadar çok sevdiğimi bu dönemde bir kez daha anlamış bulunmaktayım. Çünkü yani o kadar minnettarlık ve şükranla dolu bazı düşünceler geçirdim. Kendi hayatım, kendi bu küçük hayatım özelinde. Dolayısıyla çok büyük bir teşekkür de aslında aramızdaki interaksiyon hak ediyor bence diye düşünüyorum. Size böyle belki şu anda çok modum aşırı derecede yüksek olmayabilir. Ama hepinize böyle kocaman sarıldığımı ve sarılacağımı da bilmenizi isterim. Öyle. Ne desem bilmiyorum deyip bu kadar konuşmuş olmam da biraz ironik ama bunu yazsam çok kendime kalacaktı. Paylaşsam bilemedim. Kendi sesimle duygularımı daha iyi aktarabildiğimi düşündüğüm için buraya koymak istedim. Kızları çok özlediğinizi duydum. <laughs> Her ne kadar yüzünü çok göstermese de Lilo Hanım günün 16 saati uyumaya devam ediyor. Koko Hanım ise yine dünyanın en şopar kedisi olmaya <laughs> devam ediyor. Güzelim benim. Bünyeme otomatik pozitiflik yükleyen iki arkadaş. Böyle. Size kocaman bir sarılmak istedim. Ve kocaman da öpüyorum. Bir sonrakinde muhtemelen eskilerden ilerleyen günlerde moduma göre bilmiyorum. Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.